Amasya'da şu ana kadar rapor edilen yaklaşık iki yüz elli civarındaki kuş türünün yüz yetmişi bu alanda görülmüştür. Ve bu her geçen gün bu sayı artmakla beraber sadece kuş değil, aynı zamanda gerek bitki çeşitliliği gerekse sucul canlılar çeşitliliği dikkate alındığında e, Yedikır Baraj Gölü'nün ülkemizin önemli sulak alanlarından biri olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle Yedikır'ın içerisinde bulunan o küçük adacık e, Pelikan Adası olarak adlandırılmıştır. Her sene olduğu gibi bu sene de Mart ayında ülkemize gelen bu Pelikanlar burada üreme sonrasında göçlerini yapacaklardır. Ak pelikanlar Türkiye'de iki e, sahada şu anda ürediği bilinmekte. Biri Ardahan Aktaş Gölü'nde, diğeri ise Suluova e, Pelikan Adası olarak adlandırdığımız Yedikır Baraj Gölü içerisinde ürüyorlar. Genellikle Mart e, sonları ve Nisan başları gibi her ne kadar bilgimiz olsa da e, birkaç yıldır özellikle biraz da çevresel etkilere bağlı olarak, yani küresel ısınma bunda rolü olabilir. Mart başlarında Amasya'ya geldikleri görülmekte. Özellikle son iki yıldır nadir görülen ötücü kuğuların görülmesi, iki bin on dokuz yılında Türkiye'deki popülasyonlarının sona erdiği düşünülen telli turnaların iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yıllarında bu, bu sahada görülmesi buranın gerçekten de önemli bir sulak al-, alan olduğunu bize göstermektedir. iki bin on dokuzda yayınlanan Türkiye'nin e, Kuş Atlası'nda e, Türkiye'de ürediği popülasyonlarının kalmadığına yönelik bir rapor bulunmaktaydı. Ama iki bin yirmi bir yılında e, Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü'nce e, sahada bir çift e, turna e, tespit edildi. Daha sonraki yılda da yine yavrularıyla beraber aynı alanda bu telli turnalar e, burada gözlemlendiler. Ak pelikanlar ve telli turna e, şu an bu alanın en önemli kuşları olarak tanımlayabiliriz. İkisi de çünkü e, bu sahada ürüyorlar. Bununla beraber nadir görülen ötücü kuğunun da burada görülmesi buranın gerçekten de ekolojik anlamda önemli bir habitat olduğunu bize göstermekte.